İyi akşamlar. Kızılırmak Dernekleri Federasyonu'nun futbol mücadelesinde sizlerleydik. Mücadele başlar başlamaz etkili bir dokunuşla golü bulmayı başardı. Hardal futbol mücadelesinde sizlerleydik. Mücadele başlar başlamaz taç kullanacak bir kez daha. Görkem taç atışını arkaya doğru gönderdi. Etkili dokunuş direkt. İş direkt mi? Gözler mücadelenin hakeminde. Gol. Etkili dokunuş direkt. İş direkt mi? Gözler mücadelenin hakeminde. Nerede kaldı? Sarı kartla cezalandırılıyor Eray. Hardal etkili bir noktadan faul atışı kullanacak Ege'nin ayaklarından yerden buluyor golü. Nefis dokunuş. Ege Yılmaz. Hardal etkili bir noktadan faul atışı kullanacak Ege'nin ayaklarından yerden buluyor golü. Nefis dokunuş. Oradan dışarı gitti. Out atışı kullanıldı. Önde baskıyla bir kez daha kazandı Hardal. İleride çoğalarak gidiyor. Ceza alanı içinde. Pas vermesi bekleniyordu ama kendisi buluyor golü. Nefis dokunuş. Çoğalarak gidiyor. Ceza alanı içinde. Pas vermesi bekleniyordu ama Hardal kalan sürede bir kişi eksik oynayacak. Can Özkuzu kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Kalan sürede bir kişi eksik oynayacak. Can Özkuzu kırmızı kartla oyun dışında kaldı. Karşılamayı başardı. Hakimiyeti de sağlıyor. Sol kanattan rakip alana doğru hızlı entegre oldu. Ortaya doğru çevirdi top. Atan yönünü sol kanattan İçeri doğru aktarılan top ağlarla buluşuyor. Farkı bire düşürdü İlyashacıköy. Yönünü sol kanattan İçeri doğru aktarılan top ağlarla buluşuyor. Farkı bire düşürdü.